What the hell? Oğlum bak. Görevlere girdim tamam. Şurada en alttakine girdim, başarı görevlerine. Şurada takım kurma bak hala çıkıyor. O takım kurma görevlerinden oyun bana tam on bir tane cevher verdi. Bunlarla paket açacağım. Bu arada az önce attığım videonun aynısı bu. Aynısı değil de. Onu attıktan sonra görevlere girdim, bunu gördüm. Tamam, şundan açalım. Dıt. Çıkmadı, harika. Şimdi buradan bir de öne çıkana geçelim. Şundan açalım. yüz yedi yüz on üç. İkinci yıl dönümü oyuncusuymuş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuassir. Rabbi tamam bil hayır. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma. Hayırla tamamla. Amin. Ulan senin vereceğin kuru haşı, kuru haşlamayı verdi bize. Kuru haşlama. <laughs> Bir tane iki beş yüzlük açalım. Hmm. Tamam. Tekrar bir alanlara gelelim. Burada başka ne var? Hmm. Başka bir şey yok. Bir tane daha ondan açalım. Aa, yola gitti. Hadi. Hollanda. Sağ bek. Lombardi. yüz dokuz! Ama oyun, oyun için çok kötü bu. Dumfries. yüz dokuz. iki dört yüz elliye ne açabiliyorum? Abi bana bunu versene. Eee. Neyse, şunları kadromuza koyalım. Kadromla lütfen dalga geçmeyin. Oyuna yeni başladım. yüz dokuzuncu gerçekten sadece bir, bir mi arttırdı genimi? Tamam, en azından yüz üç olduk. İyi.